Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde aldatma eğilimlerinin ne olduğu üzerine yapılan bilimsel bir çalışmanın sonuçlarını bugün sizlerle paylaşacağım. Konu oldukça uzun ve detaylı, kapsamlı olduğundan hemen direkt araştırmanın ne olduğunu, nasıl verilerin toplandığını, sonuçlarının ne olduğunu paylaşarak aralarda kısaca benim bugüne kadarki yaptığım terapiler içerisinde bu araştırmayı destekleyen ya da desteklemeyen şeylerin ne olduğunu da paylaşmaya çalışacağım. Şimdi araştırma iki bin on dokuz yılında yaklaşık dokuz yüz otuz katılımcıyla birlikte gerçekleştiriliyor. Yalnız peşinden söyleyeyim, bu araştırmanın bence tahminimce yani en büyük eksikliklerinden bir tanesi aldatılmış ya da aldatan kişilerle bizatihi yapılan bir çalışma olmaması bence araştırmanın en büyük eksikliklerinden bir tanesi. Bu arada araştırmanın şu anda size anlatacağım bu makalenin tam metnini de bu açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Araştırmanın ne olduğu, nasıl yapıldığı, geçerli güvenilirlik katsayılarının ne olduğu kısmında yine bu araştırmanın tamamını okumak isterseniz oradan bulabileceksiniz. Ama ben yine de bilimsel verilere ufak ufak aralara sizi sıkmadan anlayabileceğiniz bir dilde anlatmaya çalışacağım zaten. Şimdi hemen başlayalım. Araştırmanın öncelikle giriş kısmında dikkatimi çeken birkaç bir şey var. Onları size okuyarak ya da anlatarak başlayacağım. Sonrasında da bu aldatmanın eğiliminin ne olduğu, yani insanların neden aldattığına yönelik yedi tane alt birimden bahsediliyor. Bu alt birimlerin ne olduğunu ve bu araştırmaya katılan kişilerin aldatmaya bu sebep olabilir dedikleri maddelerin ve faktörlerin nerelerde yoğunlaştığı kısmını sonrasında size özetleyeceğim. Hadi hemen başlayalım o zaman. Şimdi aldatma birlikte olunan kişinin bilgisi dışında başka birisiyle kurulan bir ilişki olarak tanımlanıyor. Hatta hatırlıyorsanız daha önceki videolarımda dedik ki aldatma dediğimiz şey böyle çok geniş bir skala, bir yelpazesi olan bir şey olabilir. Bunun sebebi de şu olabilir. Yani benim eşimin ya da sevgilimin, işte partnerimin, ilişki kurduğum kişinin bilgisi dışında olan ve bildiğinde aslında buna izin vermeyecek ve ondan gizli saklı yaptığım herhangi bir eylem bizim için bu ilişkinin içerisinde güven kırıcı, sadakatsizlik ya da aldatma olarak nitelendiriliyor olabilir dedik ki bu işte eşinden ya da sevgilinden gizli işte kredi çekmek de bu ilişki için bir sadakatsizlik, bir güven problemi yaratacak. Eşini başka birisine kötülemek de bir güven problemi yaratacak ya da başka birisiyle kurduğun duygusal ya da cinsel bir yakınlık da bu ilişki için bir güven sorunu yaratacak. Yani bunun için de hatırlıyorsanız böyle bir turnusol kağıdı gibi şunu kullanın diyorduk. Yani bu bir aldatma mı değil mi sorusunun cevabını eğer kendinize veremiyorsanız, eşim şu anda burada olsa ve benim şu anda yaptığım bu eylemi izliyor olsa ben şu anda bu eyleme devam edebilir miyim, edemez miyim? Bunu bir değerlendirin. Eğer cevap hayır ya ben bunu yapamam bir şekilde o buradayken diyorsanız bu maalesef bir aldatma sayılıyor. Şimdi ilk kısım burası size anlatmak istediğim. Şimdi burada ekstra vereceğim bilgilerden bir tanesi de şu. Özellikle kadınlar söz konusu olduğunda daha büyük bir ruhsal yaralanma yaşamaktadır diyor. Yani bunu aslında bir evrimsel açıdan işte değerlendirmişler. Yine daha önceki videolarımda anlattığım üzere eğer erkek cinsel bir aldatma sonrasında, yani eşlerinin cinsellikle birlikte kendisini aldattığını biliyorlarsa ya da öğrendiklerinde daha fazla yaralanıyorlar. Çünkü işte evrimsel olarak ortamda bir çocuk dünyaya gelecekse bu çocuğun kendisinden olup olmadığına yönelik kafalarında bir soru işareti olduğunu söylüyor bu evrimsel teorisyenler. Fakat kadınlar Bir cinsel aldatma olduğunda doğacak çocukların kendisinden olduğuna yönelik herhangi bir şüphe içerisinde değiller. Kadınların duygusal aldatmadan erkeklere göre daha fazla etkilendikleri, yani kadınların duygusal aldatılmayı daha büyük bir sorun olarak görmesinin sebepleri ise erkeğin bir şekilde başka bir kadına ilgi duyduğunda, ona aşık olduğunda yuvayı terk edip gitme, işte ekonomik gelirin bölünmesi ya da kendisine verilecek ya da işte sağlanacak o güven sorunlarıyla alakalı bir problem yaşayacağını düşündüğünden dolayı kadınlar duygusal aldatmayı daha ağır ve sorun olarak görürken erkekler eşlerinin, yani kadınların kendisini cinsel anlamda aldatmasını daha büyük bir sorun olarak görüyorlar. Hatta bununla alakalı şimdi ekrana şey getiririm. YouTube üzerinden bir test, anket yapmıştım hatırlarsanız. Eşinizin sizi aldattığını öğrendiğinizde bunun bir cinsel aldatma mı, duygusal aldatma mı olmasını yeğlerdiniz diye bir soru sormuştum ve oradaki çıkan istatistikler hatırlarsanız ki erkekler eğer aldatıldığımı biliyorsam bunun duygusal aldatma olmasını yeğlerdim dedikleri, kadınların da eğer aldatıldığımı biliyorsam bunun da cinsel aldatılma olmasını yeğlerdim dedikleri bir kısma doğru dönüyor. Dediğim gibi onu da biraz sonra e, ekrana yansıtırım ya da şimdi zaten görmüşsünüzdür. Şimdi şöyle bir şey var. Kadınlar eğer aldatıldığında daha çok işte kendilerini suçlama, kendilerinden şüphe etme ve hayal kırıklığı hissiyatlarına e, yaşıyor iken diyor erkeklerde ise öfke ve kızgınlık ile sonuçlanıyor diyor. Yine benim burada gördüğüm kendi klinik deneyimlerimden bahsediyorum. Erkekler daha çok öfke ve kızgınlık yerine çok yüksek ihtimalle içe kapanma ve uzaklaşma eğilimi sergiliyorlar. Bu tabii ki aldatmanın durumuna, ne kadar sürdüğüne, içeriğine ya da işte kültürel normlara ve kodlara göre değişir ama bu benim dediğim gibi burada çelişkili gördüğüm kısımlardan bir tanesi. Evet, şimdi dedik ya bu araştırma iki bin on dokuz yılında işte dokuz yüz otuz tane, dokuz yüz otuz sekizmiş kişiyle birlikte yapılıyor. Buradaki yüzde otuz altı, yani katılımcıların yüzde otuz altısı kadınken yüzde altmış dördü erkeklerden oluşuyor. Bu işte yine maalesef buradaki eleştirilerden bir tanesi olur. Aslında bunun nispeten homojen olabilmesi için belki birazcık daha kadın katılımcılara daha fazla işte anketin ya da araştırmanın yapılıyor olması araştırmayı birazcık daha güçlendirebilirdi. Bu araştırmaya en güçlü kılacak faktörlerden bir tanesi eğer şöyle olmuş olsaydı, aldatan ya da aldatılan kişilerle birlikte yapılmış bir çalışma ve neden aldattın ya da neden aldatıldığını düşünüyorsun sorularını içeren maddeler olsaydı kesinlikle araştırma çok daha iyi bir yere doğru gidecekti. Ee, belki umarım yani bu bir iki yıl içerisinde araştırma konularından bir tanesi bu var. Ee, bunu yaptığımda da umarım kendi araştırma sonuçlarımı da sizlerle paylaşıyor olurum. Şimdi dedik ya yedi tane e, faktör var. Yani yedi tane temel sebebe ayırmışlar. Şimdi bu alt basamakları da çok kısaca sizlere anlatacağım. Bunlardan ilki partnerden uzaklaşmayı oluşturan sebepler başlığı altında. İkincisi cinsellik ile ilgili sorunlar sebebiyle aldatmanın olabileceği. Üçüncüsü stres yaratan sebepler ne? Bunları dediğim gibi altlarını dolduracağım şimdi. Dördüncüsü farklı bir işte ilişki arayışı. Beşincisi riski meşrulaştırma başlığı. Altıncısı partnere karşı olumsuz tutumlar ve yedincisi de kültürün ve çevrenin etkisi.
Şimdi bu araştırmanın işte o alt başlıklarını açıklamaya geçtiğimizde aldatmayı ya da aldatılmayı en çok açıklayan sebeplerden bir tanesi partnerden uzaklaştırmayı oluşturan sebepler olmuş ki bu araştırmada şu şekilde geçiyor. İlgisiz davranışlar, çekici bulunmama, karşısındaki kişiyle gelecekte birlikte olmanın istenmemesi, kendi tercihi dışında bir ilişki yaşıyor olması, yani bu görücü usulü falan vesaire gibi, ya da eşiyle ortak zevklerinin ya da ortak hayallerinin olmaması yine bu partnerle uzaklaştırmayı oluşturan sebeplerden başlıcaları diyor. Yine hatırlarsanız ilişkiyi özellikle güçlü kılmamızın sebebi ve bir aldatma ya da aldatılmadan korunmanızı en büyük sağlamlaştıracak sebep bir çiftin arasındaki bu arkadaşlığın ve yakınlığın çok sağlam ve güçlü oluyor olması demiştik. Peki bir çiftin arasında bu arkadaşlık nasıl güçlü olacak? Onu da daha önceki videoda hatırlıyorsanız size anlatmıştım. Eğer eşinizi, sevgilinizi ya da partnerinizi yani kendinize en yakın arkadaş olarak görmüyorsanız burada ciddi derecede bir sorun vardır. Yani aldatmaya gitmese de zaten ilişkinin sonlanacağına yönelik bir yere doğru gidiyorken bu maalesef işte gördüğünüz üzere aldatmanın da en büyük açıklayıcılarından bir tanesi olmuş. Bunlar ne dedik? Ortak zevkler, yani birlikte böyle sohbet edebilmek, bir şeyler yapabilmek, ortak hayallerin kurulabilmesi ve gerçekten eşine ya da sevgiline yönelik o yoğun sevgi duygusunun olmaması hem gördüğünüz üzere aldatmayı maalesef çok fazla açıklıyor. Aldatma olmasa bile zaten ilişkinin içerisinde belli bir süre sonra sona yaklaşılacağının en büyük işaretlerden bir tanesi. Şimdi ikinci madde cinsellik ile ilgili sebepler başlığıydı hatırlıyorsanız. Şimdi burada da partneri etkileyici ya da çekici bulmamayla ilgili olabilir diyor. Burada özellikle işte katıldığım ve altını çizdiğim bir yer var. Onu size paylaşmak istiyorum. Birlikte olunan kişinin öncesinde çok fazla cinsellik yaşamış olması da mesela bir aldatmanın sebebi olabileceğine yönelik bir data var. Bu bir araştırma sonucundan çıkan değil, bu bir yorum kısmı aslında ama bu yorum kısmına katılıyorum. Partneriyle birlikte olmanın öncesinde çok fazla cinsel deneyim yaşamış olan birisi de aldatmaya maalesef normal standartta bir insana göre bir tık fazla. Ve aynı şekilde bu bir sayı doğrusu gibi düşünün. Sayı doğrusunun öbür tarafında da eğer cinselliğinin çok az deneyimlenmiş olması, ya örnek veriyorum evlendiğin kişi aynı zamanda senin ilk cinsellik yaşadığın kişi ise bunun da normal bir ilişkiye göre daha riskli olduğu gözleniyor ya da söyleniyor diğer araştırma bulgularına göre. Bunun az ya da çok ne demek onu bilmiyoruz. Yani az demek tabii ki şu olabilir, yani ilk cinselliğini eşinle birlikte yaşıyorsun ve eşinle birlikte evleniyorsun ve eşinden başka herhangi birisiyle cinsel birlikteliğinin olmaması başka bir kişiyle yaşayacağın cinselliğe yönelik merakın artmasına sebep olabilir diyor yine teori. Olabilir mi? Olabilir tabii ki, pek mümkün. İkinci kısımda da yani bu cinselliğin doyasıya çok fazla yaşanmış olması, dolayısıyla şu anda eşinle birlikte yaşadığın işte bu cinselliğin de kıyaslanmaya doğru gidiyor olmasıyla alakalı bir risk taşıyor olabilir. Yine eşlerden birisinin işte canlı bir cinsellik beklentisi ama diğerinin o canlılık ya da işte o fantazilere ya da bu daha renkli dediğimiz ya da daha şehvetli cinselliği istememesi ya da eşler arasında bu şehvet kısımlarının farklı olması da yine aldatma eğilimi sebeplerinden bir tanesi olarak görülüyor.
Farklı bir ilişki arayışı diyor. Bu da ilişki eğer monotonlaştığında ya da farklı bir ilişki daha eğlenceli bir oyun olarak görülüyorsa bu da yine aldatmaya sebep olan faktörlerden bir tanesi olduğu bulgulanmış. Riski meşrulaştırma bence çok önemli bir başlık. Şimdi burada diyor ki kendilerine çok fazla zarar vermeyeceğini düşünebilirler diyor. Eğer aldatan kişi bu ilişkiden çok fazla kaybedeceği bir şey yok olduğunu düşünüyor ise aldatmaya gidebilir diyor. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Hatta daha önceki yine videolarımdan belki onda linkini şuralara bir yere ekleriz. Bir insan neden aldatır sorusunun üç tane cevabı vardı. Yani ya ilişkiyi zaten kaybetmeyi göze almıştır. Yani bu ilişki olmasa da zaten çok fazla kaybedeceği bir şey yoktur diye eğer inanıyorsa bu aldatmaya giden en büyük açıklayıcılardan bir tanesi olduğunu söylemiştik. İkinci söylediğim şey burada aldattığımda bir şekilde beni affedeceğini düşünüyorum düşüncesi de yine buradaki aldatmayı mümkün kılabilecek en büyük risklerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum kısmı olduğunu söylemiştik. Yine bu riski meşrulaştırma başlığı altında da yani riski kabul ederek evet yani ben aldatıldığımda da özür dilerim aldattığımda da ve burada yakalandığımda da bunun olası sonuçlarına şey yapabiliyorum, katlanabilirim ya da bunu kabul edebilirim kısmı var ise, böyle bir düşünce var ise bu da aldatmaya giden en büyük sebeplerden bir tanesi oluyor. Şimdi partnere karşı da olumsuz tutumlar altıncı başlıkta hatırlıyorsanız. Orada şöyle diyor, karşısındaki kişiyle yaşadıkları çeşitli sorunları içlerinde biriktirebilirler diyor. Doğru, okey, biriktirebilirsiniz tabii. Yani kızgınlığını biriktirebilirsin, öfkeni biriktirebilirsin, hayal kırıklıklarını biriktirebilirsin. Söylüyor olmana rağmen anlaşılmıyor hissediyor olabilirsin. Bu da tabii ki en büyük aldatmaya giden sebeplerden bir tanesi olabilir. Ama bu dediğim gibi yine ilişkinin kötüye gittiğini gösteren sebeplerden bir tanesi. Hani diyoruz ya yani boşanmaları açıklayan sebeplerden bir tanesi aldatma ama aldatma her zaman bir ilişkinin bitmesinin bir sebebi değil. Bazen de sonucu da olabiliyor dememin sebebi bu. Yani bir ilişki içerisindeysen ve anlaşılmadığını, ona kendini ifade edemediğini, her söyleyeceğin şeyi söylememeyi daha mantıklı bulduğun ve hiçbir şeyi artık eşinle paylaşmadığın bir kısma doğru dönüyor ise burası artık zaten bu ilişkinin e, gidişatının bir yere doğru gittiği, aldatma olmasa da zaten bir süre sonra belki ayrılmanın ya da kopmanın olası olabileceğini söylüyordum. Evet, bir de en son olarak da hatırlıyorsanız kültürel etkilerin şeyi olabilir diyor idi araştırma verisi. Evet, burada kesinlikle katılıyorum. Özellikle şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Kişinin çok yakın çevresi, yani onun değer verdiği böyle çok yakın işte arkadaşları, kankası, abisi, ablası, ailesinde bazı kişiler bu aldatmayı nasıl görüyor? Yani burası çok meşrulaştırılan bir şey ise bu kültürel çevre kısmında. Dolayısıyla burası yine bir risk faktörü. Çünkü ya işte herhalde aldatma içindi ya işte aldatma erkeğin elinin kiridir. Yanlış hatırlamıyorsam evet böyle bir deyim vardı. E, böyle bir deyimin varlığını ya da işte ne bileyim kadın erkek eşitliğini ya da adil bir hayat sürmesinin zaten gerekliliğine inanmıyor ise bir erkek de olsa kadın da olsa mesela o zaman zaten burada çok büyük bir sorun var demek. Yani hani burada cinsiyet eşitliği diyoruz ya, artık toplumsal cinsiyet eşitliği çok tartışılan bir şey haline geldi. Bunun önemi zaten buradan kaynaklanıyor. Yani o yüzden zaten eşiniz yani Kadının aldatmasıyla erkeğin aldatması arasında bir denge görmüyorsa, bunu yani erkekler yapabilir olarak görüyorsa o zaman bence buradaki en büyük risk faktörlerinden bir tanesi. Peki. Araştırmayı dediğim gibi eğer daha detaylı okumak isterseniz, yani çok fazla işte kapsamlı e, ama daha size böyle çarpıcı yerlerini e, spot ışığı böyle tutmaya çalıştım. Açıklamalar kısmına araştırmanın verilerini de paylaşacağım. Okumanızı öneririm. Umarım da dediğim gibi yakın bir zaman içerisinde kendi verilerimi de sizinle paylaşıyor olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olmadıysanız hala kanalda abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemek için şu aşağıdaki içeriklere bir göz atmanızı öneririm. Görüşmek üzere.